Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda çok önemli bir bilgi var. Bu güzel bilgileri paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım öncelikle. Evet, şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen konuya başlayacağız. Çok güzel bilgiler var bu canlı yayınımızda. Hepiniz yeniden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Allahüteala Hz.Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tam 5 önemli gece verdi. Bu 5 gece bizim için çok ama çok önemli. İçinde bildiklerimiz de var, bilmediklerimiz de var. Allah <clears throat> Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 5 gece ihsan etmiştir. Birincisi Mucize ve Kudret Gecesi isminde önemli bir gecedir. Allahüteala Kamer suresinin 1. ayet-i kerimesinde, yani şu mealde olan ayette, kıyamet yaklaştı ve ay bölündü ayeti kerimesinin bildirdiği şekilde ayın bölünmesi, yani ikiye ayrılması hususudur. Musa aleyhisselama denizin yarılması asa ile olmuş, Muhammed aleyhisselama ise ayın bölünmesi parmağı işareti ile olmuştur. Şöyle işaret parmağıyla Efendimiz ayı ikiye bölmüştür arkadaşlar. Bir parmak işaretiyle ayın ikiye ayrılması denizin yarılmasından büyük mucizedir. Evet, gerçekten de öyle. Tek bir parmak işaretiyle ayın ikiye ayrılması denizin ikiye ayrılmasından daha büyük bir mucizedir. İkinci gece dua ve kabul gecesidir. Nitekim Allahüteala Ahkaf suresi 26. ayeti kerimesinde cinlerden bir grubu sana yönettiğimizi ve senden Kur'an-ı Kerim dinlediklerini hatırla. Cinlerden bir grubu sana yönelttiğimizi diyor Allahüteala Peygamber Efendimiz'e, yani Efendimiz'e yöneltmiş, yönlendirmiş ve Efendimiz'den Kur'an dinlemişler. Bu ayeti kerimesiyle beyan olunmuştur. Efendimiz'e verilen ikinci gece, yani dua ve kabul gecesi özel olarak Efendimiz'e verilmiş ve o gece Allahüteala diğer varlıklardan, gözle görülmeyen diğer varlıklardan bölük bölük Efendimiz'e yönlendirme yapmış ve Efendimiz de onlara Kur'an-ı Kerim okumuş. Üçüncü gece hüküm ve kaza gecesidir. Nitekim Allahüteala Duhan suresi 3. ayetinde biz onu, yani Kur'an-ı Kerim'i mübarek gecede indirdik. Biz onunla korkutucuyuz. Hükmolunan emirler onda ayrılmıştır. Ayet-i kerimesi bunu göstermektedir. Yani hüküm ve kaza gecesi. Bütün insanlığa ve dünyanın kaderini belirleyen gece Ve bu konuda bir ayeti kerime de indirmiş Rabbimiz. Dördüncü gece ise yakınlık gecesidir. Allahüteala İsra suresi 1. ayetinde kulunu bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya ileten Allahüteala her şeyden münezzehtir ayeti kerimesinin bildirdiği Miraç gecesidir. Evet, bunu zaten hepimiz biliyoruz Miraç gecesini. Ama yakınlık gecesi olarak adlandırılmış. Ve o Peygamber Efendimizin çok büyük bir mucizesi, Allah-u Teala'nın o gece Peygamberimize yaşatmış olduğu büyük bir mucize arkadaşlar, Miraç gecesi. Beşincisi ise Selam gecesidir. İnna enzelna suresindeki, yani Kadir suresinde geçen biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir gecesinde indirdik ayeti kerimesiyle bildirilen Kadir gecesidir. İbn Abbas radıyallahu anhüma bildirir. Kadir gecesi olduğunda Allahüteala Cebrail aleyhisselama yeryüzüne inmesini emreder. Sidre-i Münteha'da bulunan 70.000 melek de ellerinde sancaklarla beraber onunla beraber inerler. Yeryüzüne indiklerinde Cebrail aleyhisselam ve melekler sancaklarını dört yere dikerler. Bunlar Kabe-i Muazzama, Ravza-i Mutahhara, Beytül Mukaddes Mescidi yani Mescid-i Aksa ve Tur-i Sina mescitleridir. Tur Dağı'nda bulunan Musa peygamberin çıkmış olduğu o dağda bulunan mescitler. Sonra Cebrail aleyhisselam meleklere dağılınız der. Onlar da içinde mümin bulunan ev, oda ve gemilere girerler. İçinde köpek, domuz, şarap, cünüp ve resim bulunan eve girmezler. Bakın arkadaşlar, biz daha önce bazı videolar yapmıştık ve birçok kişi bundan rahatsızlık duymuştu. Neydi o video? Evde bulunmaması gereken şeyler, melekler girmez dedik. Evde heykel, resim gibi şeyler varsa, aksesuarlar varsa melekler girmez dedik. Şimdi karşımıza çıktı burada. Bu kitap da Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Gunyetü't Talib'in isimli muhteşem bir eseri. Yani çok büyük kaynak bir kitaptır. İslam tarihinde, İslam ümmeti arasında çok yaygın okunan bir kitaptır arkadaşlar. O Kadir gecesinde Allahüteala meleklere dağılın der ve melekler İçinde mümin, Allah'a inanan insanların olduğu evleri tercih ederler ve oralara girerler. Kapıya kadar gelirler fakat bakarlar evin içinde heykel, resim var mı? Cünüp var mı? Şarap var mı? Bunlar varsa o evlere girmezler. O evlere girmeleri yasaklanmıştır. İçinde köpek, domuz bulunan evlere de girmezler. Ama kedi olan evlere girerler. Sıkıntı yok. Çünkü köpek necis kabul edilmiş İslam dininde. Yani köpeğin içtiği bir sudan içilmez ama kedinin içtiği bir sudan içilir arkadaşlar. Yoksa tabii ki de köpekler çok sadık hayvanlardır. Evlerin bahçesinde beslenmesinde bir sıkıntı yoktur. Hatta çok sadık hayvanlardır. Bu ayrı bir konu. Ama kaynak kitaplarda vurgulanan bu şekilde arkadaşlar. Bunu belirtelim öncelikle. Melekler girdikleri evde tesbih, takdis ve tehlil ederler. Tesbih Allah'ı tesbih etmek. Yani Subhanallah, Subhanallah. Takdis Allah'ı yüceltmek demek, övmek. Elhamdülillahi Rabbil Alemin gibi. Hamd yalnızca Allah'a mahsustur gibi kelimelerle Allah'ı övmek, takdis etmek, yüceltmek. Tehlil de La ilahe illallah'tır. Yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimeyi tevhidini söylerler. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti için sabaha kadar istiğfar ederler. Sabah olunca gökyüzüne yükseldiklerinde dünya göğünde bulunan melekler onları karşılayıp nereden teşrif ediyorsunuz derler. Dünyadaydık. Çünkü bu gece Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin gecesi olan Kadir Gecesi idi derler. Dünya göğündeki melekler Allahüteala Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin istekleri için ne muamele buyurdu derler. Cebrail Aleyhisselam buyurur ki Allahüteala onların salihlerini affetti ve mağfiret etti. Salihlerini günahkarlarına şefaatçi kıldı. Birinci kattaki melekler Allahüteala Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine ihsan ettiği mağfiret ve rıdvandan dolayı şükür için yüksek sesle Allahü Teala'ya tesbih ve takdis ederler. Sonra Sidre-i Münteha meleklerini ikinci kata kadar teşyi ederler, uğurlarlar. Sonra her gökte bulunan melekler yedinci kat göğe kadar bu şekilde uğurlar. Sonra Cebrail aleyhisselam, ey göklerdeki melekler, hepiniz yerinize gidiniz buyurur. Göklerdeki melekler böylece yerlerine dönerler. Sidre-i Münteha melekleri sidreye yükseldiklerinde sidrede bulunan diğer melekler onlara neredeydiniz derler.
Onlar da birinci kat gökteki meleklere verdikleri cevabı verdiklerinde sidredeki melekler Allahü Teala'yı tesbih edip öyle yüksek sesle söylerler ki seslerini cenneti meva, sonra cenneti naim, sonra cenneti adn, sonra cenneti firdevs işitir. Bundan sonra arş-ı ilahi de işittiğinde, yani Allahü Teala'nın arşı da bu sesi işittiği zaman Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine Allahü Teala'nın ihsanından dolayı şükür olarak tesbih, tehlil ve sena ile sesi duyulur. Allahüteala her şeyi en iyi şekilde bilirken yine de arşa hitaben "Ey arş, niçin sesini yükselttin?" buyurduğunda arş, geçen gece Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin salihlerini mağfiret buyurup iyilerini günahkarlarına şefaatçi kıldığını öğrendiğim için sesimi yükselttim der. Allahüteala doğru söylüyorsun ey arşım. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti için benim katımda gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, kalplerin düşünmediği iyilikler vardır buyurduğunu bildirdi. Bazıları dediler ki Kadir gecesinde Cebrail Aleyhisselam'ın gökten inip selam vermediği kimse kalmaz. Herkes de musafaha eder. Bunun alameti o kimsenin cildinin ürpermesi, kalbinin yumuşaması, incelmesi ve gözlerinin yaşarmasıdır. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti için üzüldü. Allahüteala ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzülme. Ben peygamberler derecesini ümmetine vermeden onları dünyadan çıkarmam. Peygamberlerin derecesi onlara melek, ruh, risalet, vahiy ve keramet vermem ve göndermemdir. Bunun gibi Kadir gecesinde senin ümmetine de melekler selam ve rahmetle inerler buyurduğu bildirilmiştir. Şimdi Kadir gecesi nasıl tanınır? Abdülkadir Geylani Hazretleri şöyle buyuruyor. Kadir gecesinin alametleri şunlardır. Gece açık ve hoş olur. Ne sıcak ne de soğuk olur. Bazıları Kadir gecesinde köpek sesi duyulmaz. Ertesi sabah güneş kızıl olup şuasız doğar, ışıksız doğar. Gönül ve vilayet sahiplerine, müminlerden Allahü Teala'nın dilediklerine halleri, dereceleri, makamları ve Allahü Teala'ya yakınlıkları nispetinde şaşılacak haller keşfolunur demişlerdir. Gece açık ve hoş olur. Birincisi bu, Kadir Gecesi'ni anlayabilmemiz için. Ne sıcak ne de soğuk olur.
Bazıları Kadir Gecesi'nde köpek sesi duyulmaz demişler. Ertesi sabah güneş kızıl olup şuasız doğar. Yani fazla aydınlık olmadan doğar. Bunlar önemli arkadaşlar. Geçtiğimiz Kadir Gecesi'nde de Kadir Gecesi'nde aslında ben bunu hissetmiştim. Kadir Gecesi'nde çok sessizlik vardı. Gece açıktı ve hava gayet hoştu. Bir de daha önce İstanbul'da yaşadığım dönemde pandemi öncesinde arkadaşlar Eyüp Sultan'da Kadir Gecesi'ni ben birkaç kez hissetmiştim. Eyüp Sultan'ın üzerine böyle yeşil bir hava iniyor. Sanki gökten bir nur tabakası Eyüp Sultan Camii'nin ve türbesinin üzerine doğru iniyor. O bölge bütün mezarlıklar bölgesi. Böyle gökyüzüne baktığınızda havayı yeşil bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Eyüp Sultan'da bu çok hissediliyor. İnşallah bir dahakisine müsait olanlar ve tabii ki de ömrü yetenler mutlaka Kadir Gecesi'nde oraya gitsinler. Hatta Ramazan'ın son 10 gününde tekli gecelerde Eyüp Sultan'a gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.